Ver bana telefonu. Ben şimdi görüntülü arayacağım ve senin kombinini göstereceğim. Çünkü beni görünce şok olacak.
Evet, kesinlikle.
Kapattı. <laughs> Bu ne hal böyle?
İstediğim elbiseyi bulamıyorum.
Rüküş gelenleri havuza atıyorum.
Birlikte atarız.
Sen doğum günüme böyle mi geliyorsun benim?
Ya özenmek istedim, böyle şıkır şıkır olmak istedim.
Değil, doğum gününde bu çantayla bence hiçbir yere gitme.
Bu ayakkabı o kadar komik duruyor ki yani palet gibi duruyor şu anda.
Çok mu kötü olmuş Raşit Bey?
Bu gömlek senin üzerinde fecaat duruyor. Bu da sana bir ders olsun. Bundan sonra böyle hatalar yapmasın.
Görünen köy kılavuz istemediği için ben de lap diye söyleyeyim dedim.
Görünen köz mü?
Köy, köy mü? Ne?
Köy.
<laughs>
Bugün biliyorsunuz bir de yeni yarışmacımız var.
Be still my beating heart into the night.